İnsan bir makinedir. Thomas Hobbes. Tözü olmayan hiçbir şey var olamaz. Bu nedenle evrendeki her şey fizikseldir. Bu yüzden insan da tamamen fizikseldir. İnsan bir makinedir. En çok politik felsefesiyle bilinen Thomas Hobbes çok geniş bir konular yelpazesinde yazmıştır. Görüşlerinin çoğu, özellikle de dünyadaki her şeyin yalnızca doğada somut olduğunu öne süren ve zihin ya da doğaüstü varlıklar gibi hiçbir mevcudiyete imkan tanımayan fizikselcilik teorisini savunması tartışmalıdır. Hobbes'a göre insanların da içinde bulunduğu tüm hayvanlar et ve kandan oluşmuş makinelerden başka bir şey değildirler. Hobbes'in desteklediği metafizik teorisi, onun yazdığı dönem olan on yedinci yüzyıl ortalarında giderek artan bir popülerliğe sahipti. Fiziksel bilimlerdeki gelişmeler giderek artıyor, çok uzun zamandan beri bilinmeyen ya da yanlış bilinen fenomenlere net açıklamalar getiriliyordu. Hobbes, sıklıkla modern bilimin babası olarak adlandırılan Galileo'yla tanışmış ve düşünceleriyle bilimsel uygulamalarda devrim yaratan Francis Bacon'la da yakın arkadaşlık yapmıştır. Hobbes bilim ve matematikte açıkça çelişkili olmalarına rağmen akıl ve inancı birleştirmeye çalışan Orta Çağ skolastik felsefesine mükemmel bir karşılık bulduğuna inanmaktadır. Döneminin pek çok düşünürü gibi o da bilimin gidebileceği noktanın bir sınırı olmadığını ve bu gerçeğin ışığında dünyanın yapısı hakkındaki her sorunun bilimsel olarak formüle edilmiş bir açıklamayla cevaplanabileceğini düşünmektedir. Hobbes'un teorisi. En önemli politik eseri Leviathan'da Hobbes şöyle der: evren şeylerin kütlelerinin tamamı maddi, bir başka deyişle bedenseldir ve bu bedenlerin her birinin uzunluk, genişlik ve derinliğe sahip olduğunu, bedeni olmayan hiçbir şeyin evrenin parçası olamayacağını söyleyerek devam eder. Hobbes her şeyin doğasının tümüyle fiziksel olduğunu ifade etse de bizim her şeyi algılayabilmemizin bu fiziksellikten kaynaklandığını söylemez. Ona göre bazı bedenler ya da nesneler, fiziksel bir alan kaplasalar ve fiziksel boyutlara sahip olsalar da algılanamazlar. Bunlar ruhlardır ve bazıları hayvanların çoğundan ve özellikle insan aktivitelerinden sorumlu hayvan ruhları, o zamanlar yaygın bir görüştü bu, olarak adlandırılırlar. Bu hayvan ruhları bedende dolaşır ve yanlarında taşıdıkları bilgileri günümüzde sinir sisteminin yaptığını sandığımız şekilde aktarırlar. Hobbes bazen bu fiziksel ruhlar kavramını Tanrı'ya ve melekler gibi dinlerin diğer varlıklarına da uyguluyor gibi görünmektedir. Ancak Hobbes diğer fiziksel ruhların değil, ama Tanrı'nın kendisinin cisimsiz olduğunu ifade eder. Ona göre Tanrı'nın öz niteliklerinin ilahi doğası insan zihninin tam anlamıyla kavrayabileceği türden değildir ve bu nedenle Tanrı'nın bilinemeyen tözünü hem kabul eden hem de onurlandıran kelime sadece cisimsizdir.
Bununla birlikte Hobbes tüm dini varlıkların mevcudiyetlerinin ve yapılarının bilimin değil imanın meseleleri olduğuna ve bu Tanrı'nın özellikle kavrayışımızın ötesinde olduğuna inandığını açıkça belirtmiştir. İnsanların Tanrı hakkında bilebilecekleri tek şey onun var olduğu ve evrendeki her şeyin yaratıcısı ya da sebebi olduğudur. Bilinç nedir? Hobbes insanların sadece fiziksel olduklarını ve bu yüzden de biyolojik makinelerden başka bir şey olmadıklarını düşündüğü için zihinsel yapımıza bir açıklama getirme sorunuyla karşı karşıya kalmıştır. Zihnin nasıl açıklanabileceği konusuna hiç girmemiş, sadece bilimin günün birinde bu durumla ilgili bir açıklama bulacağı gibi çok genel ve baştan savma bir izahat sunmuştur. Buna rağmen zihinsel etkinliklerin tümünü istemli hareketler, iştah ve tiksinme gibi mekanistik bir bakış açısıyla çalışılabilecek ve açıklanabilecek fenomenlerin kalıplarına sokmuştur. Hobbes'un günümüz filozoflarından Avustralyalı David C. Chalmers'in bilinç denen zor problem adını verdiği konuyla ilgili söyleyecek hiçbir şeyi yoktur. C. Chalmers bilincin dilin kullanımı ve bilginin işlenmesi gibi belirli işlevlerinin bu işlevlerin yerine getirilmesini sağlayan mekanizmalarla nispeten daha kolayca açıklanabileceklerine ve fizikselci filozofların yüzyıllardır bu yaklaşımın farklı şekillerini sunduklarına dikkat çeker. Ancak bundan daha zor bir problem olan öznelin yapısı, bilinçlilik halinin ilk ağızdan deneyimi çözümlenmeden kalmıştır. Bir tarafta fiziksel bilimlerin nesneleri ile diğer tarafta bilinçli deneyimin özneleri arasında yapısal bir uyumsuzluk vardır ve Hobbes'in farkında değilmiş gibi gözüktüğü şey de budur. Hobbes'in inancına dair açıklaması, insanlarda dahil dünyadaki her şeyin tümüyle fiziksel olduğu görüşü için çok az kanıt sunar. Algılanamayan maddesel ruhların varlığının temellerinin aynı zamanda maddesel olmayan varlıklara olan inancın da temeli olabileceğini fark etmemiş gibi gözükmektedir. Pek çok insan için algılanamayan bir şey, fiziksel bir kavramdan ziyade zihinsel bir kavramla daha uyumludur. Üstelik Hobbes'un maddesel ruhları diğer fiziksel nesnelerle aynı özellikleri taşır ve insanların zihinsel yapılarının açıklanmasına yönelik hiçbir yardımda bulunmazlar. Descartes'in dualizmi. Hobbes ayrıca zihin ve beden hakkında Descartes'in bin altı yüz kırk birde yayımlanan meditasyonlarında açıkladığı çok farklı düşüncelerle de mücadele etmek zorunda kalmıştır. Descartes zihin ve beden arasında gerçek bir farklılık bulunduğunu iddia eder. İkisi bütünüyle farklı türde tözlerdir. Hobbes, Descartes'in fikirlerine o dönemde karşı çıkmasına rağmen bu farklılık üzerine hiçbir yorum yapmamıştır. Ancak on dört yıl sonra De Corpore adlı kitabında bir pasajla aynı soruna yeniden değinmiş, Descartes'in argümanının karmakarışık bir hali gibi görünen bir kısmını eleştirmiştir. Burada Descartes'in kullandığı cisimsiz töz ifadesinin anlamsız ve boş bir söz olduğundan hareketle Descartes'in vardığı sonucu zihinle bedenin farklı tözler olduğunu reddetmektedir.
Hobbes bunu çok anlamsız gözüken nedensiz bir beden şeklinde yorumlamıştır. Ancak bu tanım kendisinin tüm tözlerin bedenler olduğuna dair görüşüne dayanmaktadır ve Hobbes'in kendi açısından ileri sürdüğü cisimsiz zihinler olamayacağı hakkındaki argüman aslında tözün tek formunun beden olduğuna ve cisimsiz şeylerin mevcudiyetine asla imkan olmadığına dair yanlış varsayımına dayanmaktadır. Basit bir önyargı. Fiziksel ruhlar tanımının da gösterdiği gibi Hobbes'in fiziksel veya cisimliden ne anladığı tam olarak belli değildir. Eğer bu üç boyutlu herhangi bir şey anlamına geliyorsa bu bizim yirmi birinci yüzyılın başında fiziksel denince anladığımızın ancak küçük bir kısmını oluşturmaktadır. Örneğin Hobbes'in dünyanın yapısı hakkındaki teorileri atom altı fiziği bilimini göz ardı etmektedir. En önemli teriminin gerçekten ne anlama geldiği belli olmadığı halde Hobbes'in dünyadaki her şeyin fiziksel terimlerle açıklanabileceği görüşünde ısrar etmesi giderek daha az bilimsel ilkelere uygun bir tez gibi görünmektedir. Onun yerine bilimsellikten ve felsefi olmaktan uzak, akla aykırı bir önyargıdan ileri gidememektedir. Ancak Hobbes'in dünyamızın yapısıyla ilgili mekanik teorileri insanın doğası ve toplum düzeni üzerine olduğu kadar içinde yaşadığımız evrenin işleyişi ve içeriğiyle ilgili kabul edilmiş görüşlerin çoğuna radikal biçimde karşı çıkan döneminin ruhuyla uyumludur. Modern dünyamızın temellerini atan da düşünmedeki bu devrimdir. Thomas Hobbes. Çocukken yetim kalan Thomas Hobbes kendisine iyi bir eğitim sağlayan zengin amcasının yanında büyümüştür. Oxford Üniversitesi'nden dereceyle mezun olması ona Devonshire Kontu'nun oğullarına öğretmenlik yapma fırsatını kazandırmıştır. Bu işle birlikte Avrupa'yı dolaşmış, aralarında İtalyan astronom Galileo Galilei'nin yanı sıra Fransız filozoflar Marin Mersenne, Pierre Gassendi ve René Descartes'in de bulunduğu pek çok bilim adamı ve düşünürle tanışmıştır. bin altı yüz kırkta İngiliz İç Savaşı'ndan kaçmak için Fransa'ya gitmiş ve orada on bir yıl kalmıştır. İlk kitabı De Cive bin altı yüz kırk ikide Paris'te yayımlanır. Ancak ün kazanmasını sağlayan ahlak, politika ve toplumun işleyişi hakkındaki fikirlerini anlattığı Leviathan'dır. Aynı zamanda yetenekli bir çevirmen ve matematikçi de olan Hobbes doksan bir yaşında ölene kadar yazmaya devam etmiştir. Önemli eserleri bin altı yüz kırk ikide Cive, bin altı yüz elli bir Leviathan, bin altı yüz elli altı De Corpore, bin altı yüz elli sekiz De Homine. Kısaca, dal, metafizik, yaklaşım, fizikselcilik, Öncesi. Milattan önce dördüncü yüzyıl Aristoteles, Platon'un ayrı bir insan ruhu teorisine karşı çıkar ve ruhun, bedenin bir formu ya da işlevi olduğunu öne sürer. bin altı yüz kırk bir René Descartes zihin ve bedenin tamamen farklı, ayrı varlıklar olduklarını öne sürdüğü ilk felsefe üzerine meditasyonları yayımlar. Sonrası. bin yedi yüz kırk sekiz Julien Offray de La Mettrie'nin İnsan Bir Makinesi insanlara mekanik bir görüşle yaklaşır. bin dokuz yüz kırk dokuz Gilbert Ryle, Descartes'in zihin ve bedenin ayrı tözlerden oldukları fikrinin bir kategori hatası olduğunu söyler. Tüm bedene hareket veren şey aslında bir yay olan kalp, aslında pek çok telden oluşan sinirler ve bir sürü çarktan oluşan eklemlerdir. Thomas Hobbes.